Herkese merhaba arkadaşlar. Devre Teorisi dersinin 3. hafta deneyindeyiz. Bu haftaki konumuz Thevenin ve Norton teoremleri. Multisim ortamında gördüğünüz gibi ölçümleri yapmak için devremizi kurduk. R1 direncimiz 3.3K, R2 direncimiz 2.2K, R3 direncimiz de 1K. Burada devrenin sol tarafından 12 voltluk bir voltaj değeri girdik. Sağ tarafından ise 5 voltluk bir değer girdik. Ve multimetrelerimizi bağladık. Şimdi simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Multimetre birden gördüğünüz gibi geçen voltaj 8.63 volt. Hemen akıma geçelim. 15 miliamperlik bir akımı var. Ardından ikinci multimetremize geçiyoruz. Buradan geçen voltaj 1.6 volt. Hemen akımına bakalım. 2.8 miliamperlik bir akım geçiyor. Ve son olarak üçüncü multimetremizi kontrol edelim. 3.36 volt geçiyor. Akımını da kontrol edersek yaklaşık 5,9 yani 6 miliamperlik bir akım geçmekte. Deneyin 3. haftanın 3.1. deneyi bu şekilde. Herkese merhaba. Devre teorisi dersinin 3. deneyindeyiz. Şu anda R1 direnci yani 3.3 kilo ohmluk direncin üstünden geçen gerilimi ölçüyoruz. Şimdi R2 direnci yani 2.2 kilo ohm değerindeki dirençten geçen gerilim değerini görüyoruz. Üçüncü direnç yani 1K ohm değerindeki direnç üzerinden geçen direnci ölçüyoruz. R1 direnci üzerinden geçen akımı ölçüyoruz. Yaklaşık 15.70 mA. 2.2K yani R2 direncinin üzerinden geçen akımı ölçüyoruz. R2 direnci üzerinden geçen akımı ölçüyoruz. Bu da R3 direnci 1K'lık direncin üstünden geçen akım değeri 10.86 mA.